Huawei Watch üç ve Huawei Watch üç Pro akıllı saatleri, yeni Harmony O S işletim sistemi, harici uygulama desteği, G P S, E-Sim, N F C gibi yeni bağlantı opsiyonları, deri sıcaklığını ölçen sensörleri ve arttırılan hafızası ile çok beğenildi. Ama diğer taraftan düşen pil süresi, yetersiz uygulama desteği, hatalı sıcaklık ölçümleri, Huawei olmayan Android telefonlardaki kurulum problemleri ve aslında en önemlisi rakiplerine göre pahalı fiyatı ile haklı eleştirilere de maruz kaldı. Bu hafta Huawei Watch üç akıllı saat serisini hem kendi aralarında hem de eski G T iki Pro modeli ile kıyaslayarak inceliyoruz. Herkese merhabalar, ben Hakan Ünsal. Akıllı teknolojiler ve mobil uygulamalar hakkında rehber içerikler paylaştığım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu arada kanalda şu ana kadar birçok Huawei, Xiaomi ve Apple marka akıllı saat veya akıllı bilekliği hem inceledim hem de uygulama ve kullanım ipuçları paylaştım. Merak edenler için linkleri açıklamalara ekledim. Başlangıcı bu sefer kutu içeriğinden önce kurulumla yapacağım. Çünkü eğer bendeki Samsung S on e'de olduğu gibi Huawei haricinde farklı bir Android telefona sahipseniz muhtemelen cihazınız desteklenmiyor uyarısı ile karşılaşabilirsiniz. Huawei müşteri hizmetlerinden aldığım bilgiye göre sorun Google Play Store'daki Huawei sağlık uygulamasının güncel olmamasından kaynaklanıyor. Sizler için açıklamalara da eklediğim Huawei App Gallery'e ait A P K dosyası ile telefonuma buradan güncel Huawei sağlık uygulamasını kurdum. Böylelikle hem akıllı saati cep telefonuma kurabildim hem de haritalar, müzik gibi harici uygulamalara erişim sağlamış oldum. Eğer siz de Watch üç serisini Huawei olmayan bir Android telefonla kullanacaksınız, mutlaka indirmenizi tavsiye ederim. App Store'daki sağlık uygulaması güncel olduğundan iPhone'larda kurulum sırasında bir sıkıntı yaşanmıyor. Ancak Huawei App Gallery maalesef iPhone'lara yüklenemiyor. Bu nedenle sadece akıllı saatte yüklü olan marketi kullanarak harici uygulamaları indirebilirsiniz. Telefon ile senkronize çalışması gereken petal haritalar gibi uygulamaları veya ücretli arayüz seçeneklerini iPhone'larda kullanamıyorsunuz. İncelememize hızlı bir şekilde kutu içeriğiyle devam edelim. İçerisinden Huawei Watch üç akıllı saat, silikon kayış, U S B tip A uçlu şarj beşiği, kullanım kılavuzları ve ek olarak Huawei'nin kendi sitesinden alırsanız yanında bin dört yüz T L değerindeki FreeBuds kulaklıkta hediye olarak geliyor. Watch üç Pro ile aradaki tek fark içerisinden deri veya metal kayışın da çıkması. Kutu içeriği bence her sene olduğu gibi yanındaki hediyeyi de düşünürsek fazlasıyla yeterli. Keşke bu kadar pahalı bir kulaklık hediye edileceğine saatin satış fiyatı düşürülseydi daha iyi olurdu. Tasarım ve kullanılan malzemelerin kalitesiyle devam edersek Watch üçte paslanmaz çelik gövde ve seramik malzeme kullanılırken Watch üç Pro'nun farkı titanyum gövdeye sahip olması. Watch üç kayış hariç elli dört gramlık ağırlığa sahipken Watch üç Pro daha yüksek kapasiteli bataryası nedeniyle yine kayış hariç altmış dört gramlık ağırlığa sahip. Geçen seneki Huawei Watch G T ikinin elli iki gramlık ağırlığına karşılık bu seneki modeller daha kalın, büyük ve ağır. Saatin kordonunda yirmi iki milimetrelik standart kayış kullanıldığından hem geçen seneki G T iki Pro, e, kayışıyla uyumlu hem de pazardaki farklı seçeneklerle rahatlıkla değiştirilebiliyor. Dolayısıyla sizin için incelik ve hafiflik önemliyse Watch üçü, kolumda daha büyük ve ağır saatleri severim diyorsanız da Watch üç Pro'yu tercih edebilirsiniz. Titanyum ve çelik gövde gibi iki pahalı malzeme yanında fiyat avantajı sağlaması için alüminyum gövdeli model de eklenseydi iyi olurdu. Üçüncü sırada akıllı saati diğer muadillerinden farklılaştıran donanım özelliklerine bakalım. Huawei Watch üç serisinde hızlanma, jiroskop, jeomanyetik, optik kalp atış hızı, ortam ışığı, barometrik basınç ve sıcaklık olmak üzere yedi adet sensör bulunuyor. bir nokta kırk üç inçlik AMOLED ekran ve dört yüz altmış altıya dört yüz altmış altı piksel çözünürlükle geliyor. Ekran boyutları her ikisinde de aynı olmasına karşın Watch üç Pro çerçeve tasarımı sebebiyle yaklaşık iki milimetre kadar daha büyük. Her ikisinde de on altı gigabaytlık ROM yani kullanılabilir depo alanı bulunurken iki gigabayt RAM'e yani hafızaya sahip. Bu değerler G T iki Pro modellerinde oldukça düşüktü. beş A T M su basıncına dayanıklı olan saatler su geçirmeme özelliğine de sahip. Dolayısıyla yüzerken de kullanabiliyor. Ancak tuzlu suyun olumsuz etkilerini düşündüğümüzde denize girerken çıkarmanızı tavsiye ederim. Bluetooth beş nokta iki bağlantı protokolüne sahip cihazlar yüz elli metrelik menzile de sahip. Wi-Fi iki nokta dört gigahertz bağlantı özelliğine sahip olan akıllı saat etrafınızdaki kablosuz ağları kullanabiliyor. Olmadığı zamanlarda Android telefonunuzun data hattını kullanıyor ancak iPhone'larda cep telefonunun data hattını maalesef kullanamıyor. G P S ile konum tespiti yapabilen cihaz, cep telefonunuza indireceğiniz Petal haritalar uygulaması ile gayet uyumlu çalışıyor. Dönüşlerde sizi titreşimli olarak uyarması da güzel bir özellik. N F C gibi aslında gündelik hayatımızda özellikle alışverişlerde temassız ödeme sağlayan özelliğe sahip ancak maalesef ülkemizde desteklenmediğinden kullanılamıyor. E-Sim desteğiyle cep telefonunuzdaki hattı klonlayarak akıllı saatinize de tanımlayabiliyorsunuz. Böylelikle tüm görüşmeler telefon olmadan saat üzerinden de gerçekleştirilebiliyor. Ancak maalesef ülkemizde tek sim kartının aynı anda iki farklı I M E I'ye yani cihaza tanımlanması yasak olduğundan bu özelliği de kullanamıyoruz. Dolayısıyla yine kullanamadığımız halde saatin maliyetini artıran bir başka özellik diyebiliriz. Hoparlör ve mikrofon bulunduğundan akıllı saat üzerinden müzik dinleme, telefon görüşmelerini yapma, sesli notlar alma gibi işlemler gerçekleştirilebiliyor. Watch üç dört yüz elli miliamper batarya gücüne sahipken Watch üç Pro yedi yüz doksan miliamperlik bataryaya sahip. Geçen seneki G T iki Pro ile hemen hemen aynı değerlere sahip olmasına rağmen on günlük pil sürelerini artık her iki modelde vaat edemiyor. Bu süre Huawei ve diğer Android telefonlarda iki iki buçuk güne inerken iPhone'larda nedense aynı kullanım özellikleriyle bir bir buçuk gün kadar dayanabiliyor. Donanım tarafında eksiği yok ama ülkemizde kullanılmamasına karşın saatlerin fiyatlarını arttıran E-Sim, N F C gibi fazladan gereksiz özellikler bile var diyebilirim. Huawei Watch üç serisinin kullanımına gelirsek cihaz üzerinde sağ üstündeki düğmeye basarak ana menüye girebilir veya daha önceki modellerde bulunmayan bezel özelliği ile döndürerek ekrana yakınlaştırma, uzaklaştırma veya parlaklık, ses gibi ayarlar yapılabiliyor. Ekran aşağı sürüklendiğinde hızlı ayar paneline, sola veya sağa sürüklendiğinde widgetlara, yukarı sürüklendiğinde ise bildirim paneline ulaşılabiliyor. Geri işlemi önceki modellerde olduğu gibi sağa sürükleyerek yapılabiliyor. Sürekli açık ekran özelliği de bulunan serinin önceki modellerde de olmayan ekrana dokunarak aktif hale getirme özelliği maalesef yeni modellerde de eklenmemiş. Şimdi de asıl yenilenen Şimdi de asıl yenilenen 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 Şimdi de asıl yenilenen Harmony O S işletim sisteminin bizlere neler sunduğuna bakalım. Yeni işletim sisteminin en büyük getirisi tabii ki harici uygulama desteği. Ancak mevcutta sunulan seçeneklerin çok da cazip olduğunu söyleyemem. İşletim sistemi henüz yeni olduğundan buradaki alternatiflerin sayısı zamanla artacaktır. Huawei Watch Face Store üzerinden yüzlerce arayüze ulaşılabiliyor. Aralarında paralı seçenekler olduğu gibi oyun oynayabileceğiniz, kendi görselinizi veya beş on saniyelik animasyonlu videonuzu ekleyebileceğiniz eğlenceli alternatifler de mevcut. Telefondaki Huawei Sağlık uygulamasının cihazlar, saat kadranları, sahip olduklarım sekmesinden galeri veya video gibi alternatifleri seçerek oluşturabilirsiniz. Huawei ve diğer Android telefonlarda tüm arayüz seçeneklerine ulaşabiliyorken iPhone'larda sadece yüzü aşan sayıdaki seçenekler kullanılabiliyor. Paralı seçeneklere erişemiyorsunuz. Gelen mesajların Türkçe karakterlerinde veya emojilerin görünmesinde herhangi bir sıkıntı da yok. Ancak fotoğraflar yazılı olarak belirtiliyor. Görsel olarak ön izlemesi saat üzerinden yapılamıyor. Benzer durum mail içeriklerinde de yaşanıyor. Sadece ilk bölümü gösterilebiliyorken devamı saat üzerinden okunabiliyor. Huawei haricindeki diğer telefonlarda fark ettiğim bir başka eksiklik de gelen mesajlara cevap yazılamaması. Eğer Huawei telefonlarda bu özellik varsa yorumlarda belirtebilirseniz çok sevinirim. Buluttan online veya indirdikten sonra akıllı saatin hoparlörlerini kullanarak müzik dinleyebiliyorsunuz. Ama telefonu evde bırakıp saatten müzik dinlemek isterseniz sadece yerleşik müzik uygulamasını kullanabiliyorsunuz. Şimdilik harici müzik uygulamalarını veya telefondaki müzikleri saate indirmeyi desteklemiyor. Ancak telefondaki müziklerinizi saatten kontrol edebiliyorsunuz.
Sağlık takibinde kandaki oksijen, nabız, stres seviyesi ve uyku takibi gibi birçok veriyi tam gün olarak kaydedip Huawei sağlık uygulaması üzerinden tüm günlük raporlarına ulaşabiliyorsunuz. Bunların arasında yeni eklenen bir özellik olarak deri sıcaklığı ölçümü ve otomatik düşme algılama geliyor. Ateş ölçer denmemesinin sebebi muhtemelen ölçümlerde otuz nokta altı derece gibi imkansız değerlere ulaşılması. Buradaki verilerin sadece kişisel referans için kullanılması, hastalık takibi veya teşhisi için kullanılmaması gerektiği Huawei'nin kendi sitesinde de açıkça belirtilmiş. Antrenman takibi özelliğinde yine geçen seneki modellerde olduğu gibi koşu, bisiklet, yüzme, yürüyüş, kayak, triatlon veya kürek gibi yüzü aşkın çeşitli egzersizler bulunmaya devam ediyor. Ayarlar erişebilirlik sekmesi altında bulunan arama yanıtlama hareketi menüsünden bir hareket ekleyerek gelen çağrıları saate dokunmadan cevaplayabiliyorsunuz. Tüm bu özelliklerin haricinde pusula, ses kayıt cihazı, hava basıncı ve yükseklik ölçer, hava durumu ve cüzdan gibi uygulamalarda yüklü olarak geliyor. Bir de sesli bildirim özelliği olarak Huawei'nin Celia asistanı bu seride de mevcut. Ancak ben bir türlü aktif hale getiremedim. Eğer aranızda kullananlar varsa deneyimlerini yorumlardan paylaşabilirse çok sevinirim. Yazılım tarafında belirtebileceğim en büyük yenilik bence Huawei ekosisteminde bulunan tablet, telefon, bilgisayar veya akıllı saat gibi tüm bileşenlerin bir arada son derece verimli bir şekilde çalışabilmeleri. Bu durum aynı Apple ekosisteminde olduğu gibi kullanıcı deneyimini en üst seviyeye çıkararak ürünlerden aldığımız keyfi de arttıracaktır. Son olarak serinin fiyat değerlendirmesini yapacak olursam bu aşamada ciddi sıkıntı var. Çünkü fiyat etiketlerine baktığımızda Apple veya Samsung karşısında daha pahalı duruyor. Bunun sebebi ise Watch üç serisinin ülkemizde kullanılmadığı için fiyatını boş yere arttıran ve rakiplerinin bazı modellerinde bulunmayan E-Sim desteği, N F C bağlantısı gibi gereksiz özelliklere sahip olması. Bir de titanyum yerine alüminyum gövde kullanılsaydı bu durumda daha rekabetçi fiyatlara sahip olabilecekti. Dolayısıyla yakın zamanda E-Sim desteğinin kullanılabileceğini düşünürsek ve Huawei ekosistemine ait diğer ürünlere de sahipseniz Watch üç serisini tercih edebilirsiniz. Eğer diğer markalı Android telefonlara sahipseniz bölümde bahsettiğim tasarım ve özelliklere göre kendiniz değerlendirip karar verebilirsiniz. iPhone kullanıcıları içinse birçok özelliği kullanılamadığından bence doğru bir seçim olmayacaktır. Evet, özellikle Huawei'nin yeni akıllı saat modelleriyle ilgilenenler için vermiş olduğum bilgiler umarım faydalı olmuştur. Merak ettiğiniz diğer konular için de bana yorumlardan her zaman ulaşabilirsiniz. Kapatmadan önce videoyu sonuna kadar izleyenlere teşekkür ederken bana destek olmak için hem kanala hem de Instagram hesabıma abone olabilirseniz çok sevinirim. Haftaya farklı bir bölümde tekrar görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Gibi Samsung S on E'de ol... Geçen seneki G T iki e, hem geçen seneki G T iki Pro e, Eğer aranızda kullananlar eğer <coughs> varsa değerlendirmelerini, değerlendirmelerini değil deneyimlerini.